Merhaba, bugün Vedik astrolojinin oldukça ilginç bir alanına giriyoruz. Shadbala. Bu altılı güç demekmiş ve gezegenlerin haritadaki yerine değil de onların daha çok içsel karakterlerine, güçlerine odaklanıyor. Yani bizim üzerimizdeki potansiyel etkileri aslında. Amacımız ne? Bu içsel dinamikleri anlayarak kendi ruhsal yolculuğumuzda bize nasıl bir ışık tutabileceğini, gezegen dönemlerimizin nasıl şekillenebileceğini keşfetmek. Hadi bu konuyu göz açalım bakalım.
Evet, Shadbala tam olarak bu. Bir gezegenin hani içsel vaadini, taşıdığı potansiyeli ve bunu ne kadar güçlü bir şekilde sergileyebileceğini gösteriyor diyebiliriz. Bu da tabii sizin hayatınıza yansıyor doğrudan. Bu analizimizde kaynaklarda özellikle dikkat çeken bazı gezegen gruplarına odaklanacağız. Bunlar sizin için ne ifade ediyor onu konuşacağız. Ama şunu unutmayalım. Shadbala dediğimiz şey altı farklı güç kaynağından besleniyor. Hani Sthana Bala, Dik Bala gibi. Tek bir faktör değil yani.
Anladım. O altı kaynağa belki sonra biraz daha bakarız.
Evet.
Önce şu gruplar değil mi? İlk grup Ay ve Venüs, mutluluk ve doyum grubu diye geçiyor sanırım. Yani bu ikisi bizim iç huzurumuzla, keyfimizle mi alakalı?
Kesinlikle öyle. Bu iki dişil enerji, hayattan ne kadar keyif alabildiğimiz, içsel bir tatmin, bir dinginlik bulup bulamadığımızla çok yakından ilgili. Kaynaklarda da dendiği gibi sizi daha mutlu kılacak, doğru seçimler yapmanıza, değişimlere gitmenize yardımcı olmayı hedeflerler. Venüs şey gibi, bir kararın değerini, size ne katacağını ölçen bir rehber gibi. Aysa daha çok mevcut duruma bakıp daha iyi ne olabilir diye düşündürüyor, o yönde bir adım atmaya teşvik ediyor.
Peki ya bu ikisi zayıfsa? Kaynaklarda okuduğum bir şey vardı. Mutluluk enerjisi ciddi şekilde zarar görür diyor. Bu kulağa biraz endişe verici geldi açıkçası.
Türüt, eğer ikisi birden Shadbala'da, yani o içsel güç skalasında yeterince kuvvetli değilse, kişinin evet doyum bulma, hayattan zevk alma potansiyeli biraz düşebilir. Bu da bir tür hani içsel boşluk hissi, bir tatminsizlik yaratabilir. Ama bakın ilginç bir nokta var. Bu gezegenler sanki birbirini tamamlayabiliyor. Yani biri zayıfken diğeri güçlüyse o denge bir şekilde kurulabiliyor.
Ha, anladım. Yani Venüs zayıfsa Ay onu dengeleyebilir ya da tam tersi.
Aynen öyle. Birinin eksikliğini diğeri kapatabiliyor bir ölçüde.
Tamam, bu biraz rahatlattı. Peki ya hayatın zorlukları, hani kaçınılmaz olarak karşımıza çıkanlar? Sanırım burada da Mars ve Satürn devreye giriyor, değil mi? Hayatta kalma ve mücadele grubu.
Tam üstüne bastınız. Bu ikili bizim dayanıklılığımızı, mücadele şeklimizi, sorunlarla nasıl başa çıktığımızı anlatıyor.
Mars daha doğrudan, aktif mücadele, hani sorunların üstüne gitme enerjisi. Satürn ise daha çok sabır, uzun vadeli dayanıklılık, zorlukları kabullenip zamanla aşma gücü.
Kaynaklar burada da benzer bir uyarı yapmıştı sanki. Eğer her ikisi de zayıfsa kişinin hayatta kalma gücü ciddi anlamda zarar görmüş olabilir diyor. Burada nasıl bir dengeleme oluyor peki?
Burada da aslında benzer bir telafi mekanizması var. Mesela Mars'ı zayıf biri düşünelim. Belki direkt kavgaya girmez, mücadeleden kaçınır gibi görünebilir. Ama eğer Satürn'ü güçlüyse, inanılmaz bir sabırla, dayanıklılıkla o zorluğun üstesinden gelebilir zaman içinde. Ya da tam tersi, Satürn zayıfsa uzun soluklu işlerde zorlanabilir ama güçlü bir Mars'la ani krizleri çok iyi yönetebilir, hemen çözüm bulabilir. Önemli olan bu iki enerjinin toplamda nasıl bir direnç ortaya koyduğu aslında.
Çok mantıklı geldi bu. Peki son grup Güneş, Merkür ve Jüpiter. Bu da başarı ve hedef grubu. Bu da sanki ben ne olmalıyım, hayatta nereye gitmeliyim gibi sorularla ilgili, doğru mu?
Evet. Bu üçlü sizin potansiyelinizi nasıl gerçekleştireceğiniz, hedeflerinize nasıl ulaşacağınız, kendinizi nasıl ortaya koyacağınızla ilgili. Güneş biliyorsunuz özgüven, karakter gücü, ilham, nerede parlayacağınızı gösterir. Jüpiter daha çok hayat amacı, içsel bilgelik, belki şans faktörü. Neye inandığınız, neyin peşinden gittiğiniz, Merkür ise işin pratik tarafı. Zeka, iletişim, öğrenme, uygulama. Hani plan yapma, organize olma, iş bitirme gücü Merkür'den geliyor.
Ha, anladım. Yani Merkür zayıfsa, fikirler olsa bile onları hayata geçirmekte, işleri sonuca bağlamakta zorlanabiliriz, öyle mi?
Aynen öyle. Çok parlak fikirler olabilir ama Merkür yeterince güçlü değilse o fikirleri organize etmekte, somut adımlara dökmekte, sonuçlandırmakta zorluklar yaşanabilir. Tabii ki bu gruptaki gezegenler de birbirini destekliyor. Güçlü bir güneş mesela karizmasıyla Merkür'ün pratik eksikliklerini kapatabilir. Ya da güçlü bir Jüpiter vizyonuyla Merkür'ün detaycılığına yön verebilir.
Peki en başta bahsettiğimiz o altı temel güce kısaca dönecek olursak, Shadbala sadece bu gruplardan ibaret değil demiştiniz. Sthana Bala, Dik Bala, Kala Bala gibi başka ölçümler de var dediniz. Bunlar tam olarak ne ifade ediyor çok kısaca?
Çok doğru bir nokta. Bu gruplar genel bir fikir veriyor ama Shadbala'nın asıl matematiği dediğim gibi altı farklı güç kaynağının birleşiminden geliyor. Şöyle kısaca sayayım. Birincisi Sthanabala, gezegenin zodyaktaki ve evlerdeki konumundan aldığı güç, yani yerleşim gücü. İkincisi Digbala, yönlerden aldığı güç, aksiyon gücü diyebiliriz. Üçüncüsü Kalabala, zamansal faktörler, günün vakti, ay fazı gibi zamansal uygunluk. Dördüncüsü Chestabala, gezegenin hareketinden aldığı güç, geri hareket gibi. Efor, motivasyon.
Beşincisi Ayana Bala. Gezegenin ekliptiğe göre kuzey veya güneyde olmasından aldığı güç. Mücadele tarzı. Altıncısı da Drigbala. Diğer gezegenlerden aldığı açılar, yani bakışlardan etkilenen güç. Dış etkiler. Shadbala işte bütün bunları matematiksel olarak birleştirip gezegenin toplam içsel gücünü veriyor bize.
Vay canına, bayağı detaylı bir sistemmiş gerçekten. Peki tüm bu konuştuklarımız sizin için ne ifade ediyor? Shadbala anladığım kadarıyla gezegenlerin sadece ne olduğunu değil, ne kadar güçlü olduklarını ve bu gücü hangi alanlarda mutluluk mu, mücadele mi, başarı mı, nasıl sergileyebileceklerini gösteren bir iç potansiyel haritası gibi.
Kesinlikle. Tam olarak bu. Ve şunu da eklemek lazım, Shadbala bir potansiyeli ölçüyor. Yani hayatınızdaki somut olaylar, iyi ya da kötü, tabii ki haritanın bütünüyle, transitlerle falan birlikte değerlendirilmeli. Ama yine de Shadbala kendi içsel kaynaklarınızı, güçlü yönlerinizi, belki biraz desteklenmesi gereken taraflarınızı anlamak için gerçekten eşsiz bir araç. Şimdi belki de size şöyle bir soru sormak lazım. Bu bahsettiğimiz gezegen doruklarından ve temsil ettikleri enerjilerden hani mutluluk, dayanıklılık, başarı, hangisi sizin kendi hayat deneyimlerinizle daha çok örtüşüyor gibi geldi? Hangi içsel gücünüzün daha çok farkındasınız ya da hangisini daha yakından tanımak, keşfetmek istersiniz? Bu sorular üzerine düşünmek, kendinizi anlama yolculuğunuzda ilginç kapılar açabilir.